Bugün Hüseyin Akif Terzioğlu İlkokulu'ndayız. Kepez beldemizin en kalabalık okulu. Hakan Müdürümüzle birlikte biz de geçen günlerde konuşurken ne faydamız olabilir diye, katkımız olabilir diye sorduk. Kırtasiye malzemelerini söylediler kendileri. Biz de bugün burada organize ettik ve öğrencilerimiz için kırtasiye malzemelerini hocamıza teslim ettik. İnşallah bir nebze olsun Kepez'deki öğrencilerimize ve ailelerine, burada okuyan çocuklarımıza bir faydamız olmuş olur. Ben bunu sağladığı için hocamıza da çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiği için.
Evet.
İnşallah böyle elimizden geldikçe yardım etmeye, bir nebze olsun katkı sağlamaya devam edeceğiz. Tekrar sizlerin vasıtasıyla da hocamıza da çok teşekkür ediyorum.
Evet, Kepez Beldemizin değerli iş adamı Alper Bey'e okulumuza gösterdiği yardımdan, öğrencilerimizin ihtiyaçlarını gösterme konusunda gösterdiği duyarlılıktan dolayı teşekkür ediyoruz. Alper Bey sağ olsun her işimizde bize destek oluyor. Okulumuzun her zaman yanında yardımlarının devam edeceğini de düşünerek kendisine tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ben teşekkür ederim.